Evet hadi kaldırabilirsin. Gaz ver. <laughs> Niye durdunuz?
Zincir attı.
Kimi?
A T V'nin.
Hayda.
Sabri nerede?
Sabri kurtarıcı hizmetleri geliyor. Zincir atmış. Zincir atmış.
A T V'nin mi?
Ee. Evet Yasin, ne diyorsun bu konu hakkında?
Elimizde bir ölü toprağı var ben çözemedim.
Evet. Sen duş aldın mı güzel temiz?
Tabii. Abdest, abdestliyiz.
Çimebildin mi? He?
Bende sıkıntı yok oğlum. Ben de iki kere zincir attım.
Birinde bir sıkıntı var da.
Bir alışırız zaten. Acelemiz var. İlk defa sürüyorum.
Oğuz sen güzel duş alabildin mi abi?
Abi küçükken almıştım.
Sabri sen